Arkadaşlar ticaret videomuzun beşinci bölümüne hoş geldiniz. <clears throat> Bu bölümde şimdi ticaret yaparken size video açamadım, gösteremedim. Yani saat biraz geçti. Bir de çok düşeş item buldum yani videoyu açıp kayda girecek kadar vaktim olmadı. Şöyle hava B K topladım arkadaşlar. Bir tanesini on iki M'den, diğerlerini on dört buçuktan. Şöyle beş M'den mor pot aldım. Şunları iki buçuk M'den topladım. Şurada yirmi dört tanesini bir won'dan. Yani kırk sekiz tanesine iki won para verdik. Normal piyasada yirmi tanesi bir won. Yani dört tane yirmi M yirmi M şuradan kar bırakıyor. Şunlar bir M kar bırakıyor. iki buçuk M, üç buçuk M'den satarsak bir M kar bırakıyor. Zaten şuralar bayağı karlı arkadaşlar. Yani aslında ufak karlar gibi gözüküyor ama şöyle total olarak baktığımızda on, yirmi, otuz. Yani şurası sadece otuz M. Şurası yirmi M, yirmi M, kırk, otuz daha yetmiş. Şuradan beş M, yetmiş beş M. Şunu saymadık arkadaşlar. Bunlardan da ortalama iki buçuk M bıraksa yani seksen, seksen beş, doksan M. Yani sadece bir sayfadan kar doksan M karımız var yani. Bir won'a yakın bir karımız olacak. Sadece bir turda. Arkadaşlar yine ben de ticaret yaparken kalkıp beş wonluk on wonluk item almaya karşıyım. Niye karşıyım? Alıyorsunuz, geç satılıyor, bekliyorsunuz. Şunlar mesela hızlı satılacak itemler. Şimdi bir tane daha çar getireceğim. Şunları böleceğim arkadaşlar. Şimdi yirmili yirmi birli piyasada çok var ama iki iki bölersek biz bunları ya da tek tek bölüp dört dokuz dokuz yazarsak, yani o bir yank akıl hilesi olarak kullanırsak beş M'den satsak bile bizim bunun tanesinden yirmi M karımız var. Şimdi arkadaşlar başka bir çar getireceğim. İki çarla pazar bekleteceğim. Ondan sonra karımıza bakalım. Tekrardan ticaretimize devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle on beş ateşli alaycı kaskı beş M'den alıyoruz. Yani daha fazla edeceğine eminim. Aslında bu da ucuz da gerek yok. Çok fazla bekletiyor pazarlarda. bir otuzdan bir elliden sattıklarım oldu. Hem de bayağı sattım bunları böyle seksenden doksandan alıp. Şu anlık gerek yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pazarımızı kurduk. Enerji parçalarını üç üç üçten attım. Şunu da on M'den koydum. Şimdi buraya pazarımızı kurdum. Çünkü enerjilerin satıldığı yer burası.
Şimdi baktım pazara üç dokuz yüz dört lira arasında gidiyor. üç buçuk arasında. Şöyle iki dokuz yüze koyan da var. üç M'e koyan da var. Ben de ortalama fiyata koydum. Çarımız da zaten burada. Birazdan onunla da pazar kuracağız. Tekrardan bir seksen M'lik bir şey var mı diye bakacağız. Böyle arkadaşlar. Yine şimdi item görürsek alırız. Görmezsek de diğer pazarımızı gösteririm. Arkadaşlar kaydı yanlış girmişiz. Bir tane daha on beş M'den almıştım. Şimdi bir tane daha on beş M'den hava B K'yı alıyorum. Yanlış kayıt girmişiz arkadaşlar. O yüzden alamadık. Bak aslında bu da ucuz mu? Ucuz. Evet arkadaşlar, diğer pazarlarda açalım. Arkadaşlar yirmi şeytanlı S Y K'yı da dört M'den alıyoruz. Şöyle bakalım. Daha da uygun bir şeyler var mı diye. Yani göremedim. Tekrardan pazarlarda görürsem açayım. Evet arkadaşlar, pazarı kurduk. Şöyle şunlar dört yüz K, iki yüz K'yı aldım. Yani pazar boş durmasın, kar yapsın diye. Şunları zaten kırk sekiz tanesini iki won aldık. Şöyle tanesi beş M'den koydum. A B K'lar on yedi M'den. Şöyle yirmi şeytan S Y K yirmi M'e koydum. on beş ateşli alaycı kaskı da on beş M'den koydum arkadaşlar. Diğer çarımız da pazarda. O da pazarda arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Donmuş şu anda ekran ama satılıyor yani ufak ufak. Bak, iki parça satılmış direkt. Bu çarımız da pazarda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pazarımızdaki itemleri sattık. beş yüz yetmiş yedi M paramız olmuş. Şimdi bu parayla tekrardan ticarete devam edeceğiz arkadaşlar. Ucuz eşya gördüm de yine videoyu açıp göstereyim size. Arkadaşlar on bloklu kalkanı on beş M'den alıyoruz. on beş M'den hava kılıcı da alıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar. yüz seksen. Evet arkadaşlar, beş kanama otuz bir ortalama Zodiac'ı yüz seksen M'e aldık.
Şöyle. Bir de beş yavaşlatması var. Uygundur eminim. İnşallah düzgün fiyattan satarız. Yani dört won gibi düşünüyor fiyatını. Bakalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, atmalık kuşak alıyoruz şimdi. bir won yirmi M'ye. Kardeşimize bir won on M aldık. Şimdi on M'ini daha vereceğiz. Şöyle verelim. Hayırlı olsun kardeşimize. Şöyle arkadaşlar, atmalı kuşağımızı da aldık. bir on on M'den. Pardon, bir won yirmi M, yüz yirmi M'den. Evet, bakalım diğer ticaretleri de gösterelim. Evet arkadaşlar, bu kardeşimizden de seksen M'ye artı dokuz bambu bir K H P'li bir ayakkabı alacağız. doksana kurdu. Neyse. Şöyle seksene kursun bakalım. Paket istiyor, verelim. Al kardeşim. Kur bakalım seksen M'ye. Alalım itemini. Kardeşimiz şöyle kurduysa çekelim. Evet, artı dokuz bir K Y P'li. Şöyle çektik. Hayırlı olsun kardeşimize de, bize de hayırlı olsun. Şöyle diğer ticaretlerimize bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, itemleri sattık. Şöyle üstümüzde yedi on iki yüz on beşe dokuz on para olmuş. Şöyle on won hedef koyalım bu videoda. Diğer video on won'la ticaret olarak başlarız. Arkadaşlar şöyle bir won kar edebileceğimiz şekilde ben bir pazarları toplayayım. Onları da satalım. Ondan sonra bir durum değerlendirmesi yapalım. Arkadaşlar bir M bir M'dir. Şöyle dört M'den alırız. beş M'den satarız. Şöyle diğer gördüklerimizi açalım. Arkadaşlar şöyle siyah çelikleri de çekiyoruz bir M'den. iki buçuk M'den çok rahat satarız. Arkadaşlar şöyle büyülü keskinlik yedi bir sekizden alıyoruz. Buradan da bir üç dörtten ufak bir karımız var. Arkadaşlar sersemlik kalkanında kırk M'i alıyoruz. Bunu da elli M gibi bir fiyata satarız.
Arkadaşlar şuradan da yabani uşağı dört buçuk M'e, yine dört buçuk M'den gümüş okey alıyoruz. Şöyle diğer itemleri de gösterelim.
Staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, following the light that sets me
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Şöyle dört buçuk won paramız vardı başlangıçta. Şu an üstümüzde on won para oldu. EP'SİZ, yardımsız, para yüklemeden, bir tane bile slota vurmadan görüyorsunuz. Deneyim sıfır virgül sıfır. Yani hiçbir şey yapmadan sadece ticaretle arkadaşlar. Al sat yaptık, yerden topladık. on won sermaye yaptık. Hani bunu kısa bir zamanda yaptık. on gün, on beş gün gibi, yani bir buçuk haftada falan yaptık bunu. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.